Herkese merhaba arkadaşlar.
Şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin?
He, yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya sıfata bakın, nalet yağıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Captive Survivor'da birlikteyiz.
Çekil şuradan ya. Çekil ya.
Lan lan çık şuradan.
Çekil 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 çekil.
Ha, ta, vurma vurma.
Şimdi oynayayım. Bugün de, bugün de ben geleceğim.
Sen kimsin?
Merhaba arkadaşlar.
Sen kimsin? <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Deadlocks'tayız ve yine Captive oynuyoruz.
Tandın herhalde.
Yani bir önceki Captive'de birinci bölümü çekip ikinci bölüm gelmeyen Captive'deyiz. Bunun sebebi kim acaba? <laughs>
Yetişemiyorum her yere. Ben okuyorum abi.
Ya abi dört abi dört abi dört.
Ne yapacağız bugün o zaman?
Her neyse.
Anlat biraz bize.
Envanterini bir dakika açık tutuyormuş. Ha, zaten tutmuşum. Tamam. Direkt bir odun kıralım buradan. Hı, direkt bakın büyüdü. Yani konu tamamen bundan ibaret. Böyle görevler yaparak etrafı büyüteceğiz falan. Şu an bakayım. Sonraki görev neymiş lan? Aa.
Pardon abi.
Yok ya, ne sorun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Oldu canım gitti.
Ne olacak kanka ya?
Yanlış mı oldu kanka? Şimdi sana bir soru soracağım.
Ops ne lan?
Bir diğer arkadaşlar da en azından bilsin biraz özel hayatınla ilgili.
Böyle girmesek mi? Hocam. <laughs>
Hocam hocam o kadar değil hocam.
Yok hocam, Bugün- o kadar değil. O kadar değil hocam.
Evet.
Lise notların nasıldı?
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Bunu çok iyi biliyorum sonuçta. Birlikte okumuştuk.
Zorla geçtim.
<laughs> Geçtim. <laughs> Hatırlarsan dersine hep birlikte kalıyorduk.
<laughs> Ne isteme ya.
<laughs>
Şu an bak, bir sonraki görev neymiş lan? Çubuk ve kazma yap diyor.
Ama ben çubuk yapacağım.
Tamam.
Şey güzel.
Hı? Aa, ben direkt sandığı aldım.
Hep görev
Bak bir sonraki görev neymiş? Bizden fırın yapmamızı istiyor. Kardeşim.
Mesnevi'den ders aldım.
Görevim duymadım.
Bana bak. Bana bak önce.
Sana bak.
Heh, kazmayı attım.
Nasıl?
Kardeşim.
Benim boyun yok mu? Ha, tamam.
<laughs> Gerçekten de uzunum ya.
<laughs>
<laughs> sekiz tane taş getirir misin bana?
Bizim yalnız karanlık ya.
Konuşma lan, çalış.
Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya, iyi be ya.
Benim görev biter. Allah kalır.
Ne? Hayır vermedi, üstüne dövdü, sonra gitti buraya koydu. Heh, görev tamamlandı.
Belki taş beni sevdi.
Büyüttü. Bir tık daha büyüttü. Peki bak artık sandıkları alabiliriz. Yani burada bir sonraki görevi daha yaptım. Daha büyüdü.
Bunları
İşte benden bir tane çapa istiyor. Hop, yaptık, bir daha büyüdük. Sandıklara bakıyorum. Çok güzel. E, almazsan videoda gözüksün bak.
iyi tamam.
Şimdi ise bir aa, bir tane demir ısıtmamızı istiyor. Koçum. Görevi sana aynen o zaman.
O zaman ne yapıyoruz? O zaman ne yapıyoruz?
Taş kazma atayım sana.
Sen gidiyorsun aşağıya, ben de burada. Ver hadi ver tamam. Gel sen burada, sen devam et bir şey.
<laughs> Ana.
Ne kıracağım?
Demir.
Demir mi bulacağım? Ha, tamam.
Hı? Merdiven şeklinde kır. Abi pardon.
Buldum demir.
Demirlerimiz ısınmış. Direkt bir görev daha yaptık. Bir tık daha büyüdü. Orada bir şey diyeceğim. Bu görev biraz uzun sürecek. Şunların büyüyüp buğday olması lazım. Bunlardan da ekmek yapmamız. Bu arada Deadlock'cum şundan bahsedeyim.
Geliyor.
Şunu kırmamamız lazımmış. Biz bir önceki sezon kırmıştık galiba.
Ha hatırlıyorum evet. Kırdık hatta sonra
Galiba. Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs> ne yapayım? Bir tane daha
Evet. Arkadaşlar, arkadaşınızı zorbalamayın. Onlar çiçektir. Merhaba. Canım arkadaşım. Küsme, küsme.
başımdan.
Tamam, attım itemlerini.
Git. Git.
Çiçek attım. Çiçek attım. Çek lan. Küs müsün? Böyle yapıyorum.
Bak çıktı.
Heh, sandık. Heh. A
Neredesin İNELOX? Heh tamam.
Hop, intihar ettim.
Açıyor.
Allah. Bakacağım. Heh. Geliyor.
Açıldı şu an.
Diye. Şimdi bak, burada söylediği renkte blokları koyacağız. Ardından burada sandığımız varmış. Aa, kemik tozu varmış. Biz niye öncesinden gelmedik lan?
Dedim ya sana.
Gelseydik hiç beklemezdik bu kadar.
Acaba alanımız da büyüdü mü yeni göre?
Ve büyümüş.
Üç değil mi?
Hı?
Tamam.
Alanımız değil yok lan. Şey büyümüş ve ekmeği yaptım gitti lan.
Ha alan büyümedi mi?
Şimdi büyüdü bir tık. Aynen. Şimdi bak hemen bir tık daha büyüyoruz. İyi izle. Güm. Geldi mi? Hani bakayım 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 bakayım.
Açamıyorum. Açıldı açıldı.
Açabiliyoruz.
Evet yine altın parçası.
Demir parçacık falan var mı?
Demir parçası.
Ha bak burası biraz açılmış. Burayı kıralım.
Köy. Bir şeyler. Ha. Ha.
Ha.
Ha.
Ha.
<laughs> Aynı.
<laughs> Ha. Biraz aşağı doğru inelim mi? Bu taraftan geliyor da ulaşamıyor. Aha. Ya ben nasıl duyuyorum ya?
Zombi.
Kulaklar.
Gelmiyorlar ki oraya.
Aa.
Genişletme.
Orada spawner var. Sınırsız zombi doğacak orada. Bir farmı falan yapacağız yaparız.
Evet gör.
Aa, yeni yer.
Oğlum bur burada daha önce hiç gelmedik biz.
Hı hı.
Burada şifre gibi bir şey varmış. Bunları belirli konumlara getirecek.
İnelox gel gel.
E artık burada yavaştan bir sonlandıralım.
Fazla kişi sıkıntı.
Evet arkadaşlar, burada bu bölümümüzü sonlandırıyoruz. Sonraki bölümde Deadlocks'un gelmesini istiyorum. Beğenin.
<laughs>
İstemiyorsan dislike at. <laughs> Kendinize bakın.